Merhaba, ben hemşire Zeynep Koca. Bugün sizden sıkça gelen soruları Profesör Doktor Elif Dağlı'ya soracağız. Merhaba hocam.
Merhaba.
Çocuklarda mikrobik mi, hastalık alerjik mi nasıl anlarız?
Mikrobik hastalıksa genellikle ateş olur. Halsizlik, bitkinlik olur. Uykuda bozukluklar olur. İştahsızlık olur. Alerjik ise sadece öksürüğü yapan tablo. Çocuk canavar gibi oradan oraya koşuşturur. Gece e, uykusu e, sabaha karşı bozulabilir. Ama e, yemek yemekte hiçbir sıkıntısı olmaz. İştah yerindedir, sporunu yapar. Bu şekilde ayırt edebiliriz.
Peki ilaçların yapılma saatleri önemli mi?
İlaçların yapılma saatleri çok önemli. Onu geciktirmemek lazım. Çünkü bazı ilaçlar günde üç kere veriliyor. Bazı ilaçlar iki kere veriliyor. O verilenlerin de etkileri birbirinden farklı oluyor. Gece verilen ilaçlar da var. Doğru sonuç alabilmek için mutlaka doktorun söylediği saatlerde vermek lazım.
Kullanım tekniğinin önemi var mıdır?
Son derece önemli. Çünkü doğru bir cihaz kullanımı yok ise ilaç gitmez. Yani bizim verdiğimiz, özellikle nefes yoluna verdiğimiz ilaçlar, ben şeye benzetiyorum. Yani bir kargoya verdiniz de kargo yerine teslim edemedi gibi oluyor. Ne yapıyor? Geliyor buraya kadar giriyor, çocuğun ciğerine girmiyor. Mesela bazı çocuklar <laughs> diye nefes aldıkları için o ilacın aşağıya inecek zamanı kalmıyor. <laughs> Deyince zaten ilaç dışarı çıkmış oluyor. O nedenle <sighs> diye nefes alması lazım ki e, zamanı olsun ilacın akciğere ulaşabilecek. Onun için teknik de çok önemli, e, süreç de çok önemli.
Bitkisel içerikler tedavide işe yarar mı?
Bitkisel ilaçları ilaç yerine kullanmak maalesef işe yaramıyor. Bitkiyi daha üstün e, görmek çok mantıklı değil. Nedenini söyleyeyim. İlaçlar yapılırken aslında tabiatta var olan maddelerden yapılıyor. Yani başka bir uzaydan gelmiş bir şey kullanılmıyor. Yine tabiatta var olan e, bir maddeyi, bir bitkiyi belki de ilaç haline sokmak, o kişinin hangi dozda alacağını belirlemiş ve hangi şekilde vücuda gönderileceğini belirlemiş olan bir laboratuvar süreci oluyor. Eğer bunu atlarsanız çok lüzumsuz bir ilacı veya işte hani bitkisel karışımı çocuğa sunmuş olursunuz. Bunun şöyle örnekleri var. İngiltere'de yapılmış çalışmalar var. Bu ilaç çok iyi geliyor diye insanlar içmişler içmişler. Ondan sonra arkasından böbrek kanseri olunmuş. Bitkisel diye yapıldığı halde. Ne yapıyor tıp dünyası?
O bitkiyi alıyor, içinde faydalı olan miktarını hesap ediyor, nasıl alınacağını hesap ediyor, size öyle sunuyor. Onun için bitkisel bir ilaç tabii ki kullanabilirsiniz ama çok dikkatli olmak lazım ve içeriğinin nasıl uygulanacağını da çok iyi bilmek lazım.
E, peki alerjik çocuğumun yaşamında nelere dikkat etmeliyim?
Alerjik çocuklar aslında diğer çocuklardan çok farklı değil. Hı hı. Ama eğer bir gıda alerjisi varsa o gıdalardan e, uzak durmak gerekir. Hani özellikle yiyecekleri seçerken biraz daha dikkatli olmak gerekir. Bir kapalı ortamda değil de çok böyle e, temiz, dışarıda yürüyebileceği ortamlarda gezdirmek lazım. Sporunu iyi yapmasını sağlamak lazım. Sigaranın o evde içilmemesi lazım. Elektronik sigaranın hiç içilmemesi lazım. Çocuklar, ha ben çocuk uyuduktan sonra içiyorum. Biz salonda içiyoruz, mutfakta içiyoruz. Olmaz. Yani onların hepsi zararlıdır ve çocuğu çok fena etkiler. Dolayısıyla bize hasta geliyor, biz bütün tedavimizi yapmışız, öksürük geçmemiş. Nasıl geçmemiş? E, baba sigara içmeye devam ediyor. Olmuyor o zaman. Dolayısıyla çevresiyle bir bütün çocuk, yaşadığı ortamla bir bütün ve evin içinde olanlarla bir bütün. E, bunların hepsi dikkate alınması lazım.
Beslenmesinde dikkat etmemiz gereken gıdalar var mıdır?
Alerjisi olan gıdaları çocuğa vermemek lazım ama bunlar zaten başından belirlenir. Onun dışında da dengeli beslenmesi lazım. Saatlerinin belli olması lazım, miktarlarının belli olması lazım. Sadece böyle hamur işleri isteyen çocuklar protein almıyorsa veya yeşillik almıyorsa, C vitamini içeren bitkisel gıdaları almıyorsa onları mutlaka dengeye sokmak gerekir.
Giyinme tarzı önemli midir?
Giyinme tarzı önemlidir. Tabii üşütmemek için kıyafeti ayarlayacaksınız ama biz Türkler bir adetimiz vardır. Özellikle anneanne, babaanneler, aman üşüyecek çocuk, fanilasını giydireyim, üstüne de bir kazak giydireyim, o kazağın üstüne de gömleğini giydireyim, üstüne de montunu giydireyim okula giderken. Çocuk böyle e, açtığım zaman ben muayene etmek için kanter içinde kıpkırmızı bir çocuk çıkıyor, ter, terlemiş vaziyette. Şimdi o terin olması da çocuğa olumsuz etki yapıyor. Çünkü onu çıkarttığınız zaman e, soğukta kalıyor, daha fena üşüyor. Onun için mantıklı bir e, kıyafet seçmek lazım. Yani e, bir fanilası olsun, üstüne bir gömleği olabilir, bir de ceketi olabilir. Ama e, soğuk bir yere gidiyorsanız, yani o gün kar yağıyorsa tabii hepimiz e, ona göre giyiniyoruz. Ama aşırı giydirmemek lazım. Çünkü bu çocuklar özellikle çok terlerler. Sıcağa hiç gelemezler. Alerjik çocuklar gece yataklarında e, şeylerini, yorganlarını fırlatırlar. Pijamalarını giymek istemezler. Onun için sıcak bunları bunaltır zaten. Onu hesaba katmak lazım.
Nemlendirici makinelerinin olumlu etkileri var mıdır?
Şimdi ev eğer çok kuruysa Nemlendirmek için bir makine alınabilir ama bu derecelerini ayarlamak lazım. Çok rutubetli veyahut da çok kuru yapmamak gerekiyor. Biz bunu kırk ile elli beş arasında rutubeti tutacak şekilde yapılmasını istiyoruz. Bazen rutubeti çok arttırdığınız zaman o rutubeti meydana getirdiği küf mantarları evde de hastalık oluşmasına neden olabiliyor. Buna da e, dikkat etmek lazım. Çok rutubet de iyi değil, çok kuru da iyi değil. İşin e, aslı dengede.
Peki hangi vitaminleri kullanmalıyız?
Zaten gıdalarında vitaminlerin dengeli olduğunu çocukların e, denetler anneler diye düşünüyorum. Ama e, D vitaminini Eylül'ün başından itibaren kullanmaya başlamamız gerekiyor. Çünkü artık e, yaşadığımız ortamlarda D vitaminine güneşten e, ulaşıp çok iyi e, D vitamini almamız mümkün olmuyor. D vitaminini kuvvetli verebilecek vitaminler ama e, şeyde ifrata kaçmadan çok fazla değil. Doktorunuzun ayarladığı şekilde D vitaminini gündelik Eylül başından itibaren vermek gerekiyor. İlkbaharın ortalarına kadar. Yazın zaten gerek yok. Güneşler içinde yaşıyoruz bu ülkede. C vitamini önemli. Çünkü C vitamini de bizim direncimizi arttıran, bu alamadıkları portakallar, mandalinaları içmeyen, yemeyen çocuklar için son derece gerekli. Direncimizi arttıran bir vitamin, C vitamini de, onu da bu aylarda öneriyoruz.
Son sorum hocam, çok da sıkça karşılaştığımız bir soru. Çocuğum çok terliyor, normal midir?
Alerjik çocuklar terler. Hatta biz alerjiyi tedavi ettiğimiz zaman ay teri geçti çocuğun, ne yaptınız hocam çok teşekkür ederiz diye gelirler. Terle ilgili hiçbir şey yapmadık. Biz alerjiyi tedavi ettik. Alerjik çocuklarda çok tipik olarak yıllardır bunu e, keşfettik yani olduğunu. Şuradan şuraya kadar çocuğa ter basar. Altına inmez. Ve bu ter içerisinde uyuyamazlar, gece yastık değiştirirler. Der ki annesi kaç defa çarşaf değiştirdim bir gecede, e, şikayet içinde gelirler. Sonra birdenbire ay hocam sağ olun bu çocuğun terini siz geçirdiniz diye. Ben terini geçirmek için bir şey yapmadım. Sadece alerjisini geçirmek için. Orada muhtemelen sinir uçlarıyla ilgili, alerjiyi meydana getiren sinir uçlarının yerleşimiyle ilgili bir sorun var. Birkaç araştırma bu konuda yapıldı ama çok yaygın bir araştırma yok ve bunun neden nasıl olduğunu da çok iyi bilmiyoruz biz tıp dünyasında. Ama evet, bu çocuklar terler, iyileştiğini de terin kesildiği zaman anlarsınız.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bundan sonraki videolarda da aralıklı görüşmeyi umut ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.